Evet arkadaşlar, bugün Domak pompa hidrofor kartın arızalı olduğunu söylediler. Sistem manuel çalışıyor ve otomatik çalışmadığı söyleniyor. Şimdi kartı incelediğimde böyle baktığım zaman burada, bir saniye arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane optokuplörün arızalı olduğu gözüküyor. Şurada direnç yanmış. 4 ve 5'e sinyal verdiğimiz zaman sistem çalışması gerekiyor. Şimdi bunu mercek mikroskop altında bakalım. Gördüğünüz gibi FPT2 şey kullanıyor, optokuplör kullanıyor ve bunun başı yarılmış. Büyük bir ihtimalle buna bir voltaj girişi, yüksek voltaj girişi verilmiş. Burada da gördüğünüz gibi 3 tane direnç var. Buradaki kendini iptal etmiş. Bu değişecek. Bu optokuplör değişecek. Sonra mikro işlemciye gelmeden önce buradaki dirençler ölçecek ve sisteme bakılacak arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere.